I want you, give me.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, Oyuncu Kardeşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Turf Wars oynuyoruz ve tek başıma Mineplex serverlarında dolaşıyorum arkadaşlar. Ee, Mineplex'te Turf Wars oynamadı demeyin. Ee, şimdi oyunumuz başlıyor. Evet, başladı oyunumuz. İlk önce build zamanı bildiğiniz gibi. Ee, ben şöyle üstte yapacağım arkadaşlar build'ımı. Build'ı üstten yaptığım için üst taraftan adamları gömçüreceğim abi. Ben üst taraftan. Lan oğlum koyma şuralara ya. Abi ben benim mekan buraya. Ah abi aşağı düştüm, Allah kahretsin. Lanet olsun be. Abi nasıl düşerim ya. Aman abi başladı. Bir. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Abi ikinci kill. Abi headshot yedik. Headshot yedik. Ben kendi mekanımdan atarım ya reis. Ayıpsın reis. Aman abi headshot yiyordum yine. Dur abi, dur abi, dur abi. Bam. Aldık abi. Bam, onu da aldık abi. Şunu da al abi. Abi yeniyoruz. Hadi. Hadi beyler. Hadi sıkışacaklar köşeye hadi. Vurdum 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 çabuk. Abi headshot yedim. Çabuk canlan, çabuk canlan. Dört çabuk. Ben alttan gidiyorum. Abi bu oyunu almamız lazım. Build time'mış. Çabuk çabuk beyler, çabuk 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 çabuk. Kendi mekanımıza geliyoruz. Hadi beyler çabuk, acil acil acil.
Şunları şöyle yapacağım abi. Abi headshot yedik ya. Lanet olsun. Adamlar hızlı başladı ya. Dur. Dur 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 dur. Alacağım onları, durun. Allah. Hücum. Allah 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 hadi. A- abi nereden gördünüz beni ya? Dur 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 dayı. Aha dayıya sor. elli bir saniye var abi, bu oyun bizim. Hadi beyler. Ulan sen kimin mekanını basıyorsun lan? Hadi beyler hadi hadi, dokuz kaldı, dokuz. Abi dokuz kaldı, sakın ölmeyin. bir. Son kişi abi. Ben alacağım. Ben alacağım abi. Aldık be. Abi bitmemiş. Onu da aldık. Hadi bir kişi. Bir kişi. Abi bir kişi. Bitti be. Ee, şimdilik şöyle bir videoyu durdurayım. İkinci elde tekrar sizlerle olacağız. Evet arkadaşlar, ikinci elimiz başlamak üzere arkadaşlar. Ee, yine mavi takımdayım ve yine yenmeye kararlıyım. Yani yenmek istiyorum abi. Bu kadar basit yani. Abi burayı ben biliyorum. Hamza Emre burada oynamıştı. Buraları ben iyi bilirim abi. Aman abi, build time. Abi build time. Hadi beyler hadi. Abi buraları da güçlendireceğim. Hadi abi hadi. Abi oyun başladı. Bye bye. Şöyle ilk killimizi aldık arkadaşlar. Aman. Beni de headshot çektiler. Aa şu adamı alacağım abi. Bir dakika. Bir dakika aman abi, onu almam lazım abi. Abi onu almam abi lazım abi. Şöyle bir tane ben çaktım. Çaktım.
Abi şunu da almam. Abi nerede? Abi laga bak ya. Olmaz böyle iş. Abi bu elde kazanırsak best olacak. Best olacak. Best. Best. Abi nereye geliyorsun abi? Alırım façanı. Alırım façanı. Bu kadar basit. Abi kestik. Abi çok iyiyiz abi. Abi headshot yedim. Hadi. Ölmek yok. Ölmek yok millet. Yeniliyoruz bakın hadi. Çık merdivenden çabuk abi. Şuraya bir headshot. Abi headshot'ı çekerim. Headshot'ı çekerim. Abi build time, build time. Lan kapattılar beni buraya. İlk kill'i aldık. Hadi arkadaşlar bu oyun bizim. Abi on yedi, hadi beyler hadi. Abi evinin içinde vuruyoruz adamı be. Bir kişi daha aldım. Ve yine kazandık arkadaşlar. Şöyle vurabiliyor muyuz abi? Ulan mekanınızı ele geçiririm ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Görüşmek üzere.